Bizim olsun mu bebek?
Yırtma yavrucuğum.
Bebek bizim olsun mu?
Nursima. Sizin olsun ya. Ben bakamıyorum, sizin olsun.
Eve götürelim mi?
Yırtma Allah.
Maskeni çıkarttı bak.
Nursima çekme kızım.
Yüzünü tırmalar gel. Tırnakları var, yüzünü tırmalar.
Çekme kızım, çekme. Benim ağzımda da istemiyor maskeyi.
Sevmiyor.
Evet, kafamda tülbent istemiyor. Günde on sefer çekiyor aşağı. Hayır, abi. Abi, öpeceksin değil mi abi? Öpüyor musun seni abisi? Çok seviyor abisi seni bak. Hayır, yırtmayacaksın. Nursima. E pomponları varmış Nursima. Bak senin pomponların varmış. Nursima.
Yapma oğlum.
Nursima bak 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 bak.
Ya bir şey, gelen giden oldu mu Volkan Bey biraz.
Saat kaç gülüm?